Lale sen?
Yeni uyudu, yeni uyudu. Vallahi bu akşam o kadar eğlendim, o kadar güzel vakit geçirdim ki ilk defa gönlümce vakit geçirdim. Sen niye bu kadar erken geldin yoksa sevgili müşterin seni ekti mi?
Asla. Biz de bütün gün beraberdik. Yani o kadar beraberdik ki artık yapacak bir şey kalmadı ve artık bitirelim dedik yani.
Herhalde bir diğer toplantı da Koray Bey'leydi.
Ben bir toplantıdan başka bir toplantıya geçiyordum. Yani işte tesadüfen oradan geçiyorduk, uğradım bir. Zaten yarın yine bir toplantım var. Sonra bir toplantım daha var. Sonra bir daha, ardından bir daha sevgili müşterimle.
Anladım. Ama yarınki randevularını bir gözden geçirmen lazım çünkü işimiz var, mahkemeye gideceğiz. Adliyede olmamız gerekiyor yarın.
Ha, doğru. Tamam, araya sıkıştırırım.
İyi, araya sıkıştırılacak bir şeyse bu. Babaannene söyleme işini de araya sıkıştırıverirsin.
E tabii canım, onu da söylemek lazım artık yani. Eninde sonunda öğrenecek.
Evet, ikimiz de özgürlüğümüze kavuşacağız.
Yani numara yapmamıza gerek yok artık.
Aynen öyle. Kurtulduk.
Kurtulduk.
Çok şükür.
Şükür. Emir'i annenlere mi bırakacaksın?
Önce şirkete mi? Önce şirkete mi gideceksin?
Bir iki işim var. Onları hallettikten sonra mahkemeye geçeceğim. Sen Emir'i annenlere mi bırakacaksın?
Annem buraya gelecek. Çiçekçiye geçerken de beni mahkemeye bırakacak.
İyi düşünmüşsün.
Oldu o zaman. Ben gideyim. Mahkemede görüşürüz.
Görüşürüz.
Songül anne buyurun.
Ah, merhaba yavrum.
Merhaba, günaydın.
Günaydın canım.
Ben de şirkete geçiyorum.
Aha.
Oradan da mahkemeye geçerim.
Hayırlı olsun artık. Hayırlı olsun.
Size iyi günler.
Hadi. İyi günler. Ha canım benim. Canım.
Anneciğim hoş geldin.
Yavrum. Hoş bulduk. Ne yaptın? Kararını verebildin mi yavrum? Ha, iyi düşündün mü?
Düşündüm anne. İkimiz için de en iyisi bu olacak. Sen üzülme, ben eminim. Hadi içeri geçelim.
Hadi bahar geçelim.
Anneciğim hoş geldin.
Hoş bulduk oğlum. Sizin bugün
Lale ile mahkememiz bugün anne.
oğlum kararını verdin mi? Yani istediğin bu mu, emin misin yavrum?
Düşündüm anne, düşündüm. İkimiz için de en doğru olanı bu.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Karanlıklardan çıkmalı.